Abdullah Tercüman, ne iyi ki sana bu kitabı yazma fırsatı tanınmış. Sen de kitabını bitirip bir alim olarak üstüne düşen vazifeni tam yapmışsın.
Günaydın Ahmet amca.
Hayırlı sabahlar kızım. İstanbul'a mı?
Evet, daha vapura beş dakika var. İslamiyet Almanya'da ikinci sıraya çıktı. Müslüman Almanların sayısı yüz bini geçti. Ben bunu alayım. Bu gazeteyi istiyorum.
Allah'ını seviyorsan eğer, Allah'ın kulları da o kadar seni sever. Güle güle.
Sayıları elli bini aşan Alman kadın İslamiyet'le şereflenmiş bulunuyor. Kadınların huzursuz olduğu Batı dünyasında İslamiyet'i seçen Alman kadınların son derece huzurlu olduklarını ifade etmeleri İslam düşmanlarını hayret ve şaşkınlığa düşürüyor. En tanınmış Alman dergilerinden biri olan Der Spiegel, Almanların İslamiyet'e koşmalarına, ülkede yeni camilerin açılmasına geniş yer verdi. Müslüman olan kadınlar dini vecibelerini büyük bir titizlikle ve dikkatle yerine getiriyorlar. Çok mutlu olduklarını da çekinmeden söylüyorlar. Kendi istekleriyle Müslüman olan kadınlar yeniden doğmuş gibiyiz. Şimdi huzuru bulduk demişler. Allah'ını seviyorsan eğer, Allah'ın kulları da o kadar seni sever.
Tunus sularına girdik peder.
Çok güzel Jack. Adamların hazır mı bari?
Herkes hazırlansın! Herkes hazırlansın! Çabuk! Evet.
Kaptan, bir gemi önümüzde.
İşte bu çok daha iyi.
Evet ama bu yük gemisi. Tunus'a mal taşıyor.
Farkındayım. Planı değiştiriyorum. Adamlarını emret, gemiye yaklaşalım.
Fakat aziz peder...
Fakatı makatı yok. Çabuk olacak. Limana girmeden ele geçirelim.
Ne yapmak niyetindesiniz bana da söyler misiniz?
Dediğimi yap sen. Hadi Jack, acele et.
Sakin olun peder, emriniz yapılacaktır. Yelkenler forward! Adamlara söyleyin gemiye çıkmak için hazırlık yapsınlar.
Demek sularımızda Müslüman bir gemiyi zapt etme cüreti gösteren bu korsanlar Abdullah'ı almaya gelmiş.
Sultanım, ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Emredin saldırıp hak ettikleri cezayı verelim.
Gemide esir aldıkları Müslümanlar da var. Bu hareketimiz onların canlarını da tehlikeye sokar. Başka bir çare düşünmeli.
Beni emretmişsiniz sultanım.
Hoş geldin Abdullah tercüman.
Hayırdır inşallah efendim?
Francis isminde bir başpapaz tanıyor musunuz?
Francis, Francis... Evet.
Abdullah, bu mektup deniz ötesinden geldi. Oku bakalım ne yazmışlar, anlayalım.
Ne gülüyorsun Abdullah?
Efendim, Allah size zaferler versin. Bu mektubu bana Francis yollamış. Tunus'ta beni bulup Nebuniye'ye geri götürmek için gelmiş. Affedilmemi sağlayacağını söyleyip Hristiyanlığa davet ediyor. Hayal ettiğimden çok mal ve makama sahipmiş. İstediğimi vermeye de hazırmış.
Vallahi lazım hiçbir sözü terk etmemiş.
Efendim, bunu nereden anladınız?
Cenevizli birinin yaptığı başka bir tercümeden. Cevabınızı merak ederiz.
Efendim, benim vereceğim cevap tarafınızdan bilindiği gibi hak dine aşinalığımdan dolayı kendi isteğimle Müslüman olduğumu bildirmektir. Ayrıca bana yazdığı diğer şeylere de cevap vermek istemem.
Ey Abdullah, senin tam ve doğru bir Müslüman olduğunu öğrenmiş olduk. Bu hususta zaten bir şüphemiz yoktur. Fakat harp hiledir. Hadis-i şerif gereğince papaza yazacağın cevapta anlaşmaya varıldığı takdirde Müslümanların serbest bırakılması, mallarının tartılması bahanesiyle kantarcıyla gemiye çıkacağını bildir. Kabul ediyorsa birkaç esir ve malını bıraksın, altınlarını alsın.
Kabul edecektir. Zira hırsı aklını aşmış bulunmakta.
Evet sultanım, en makbulü bu.
Pekala, bu işin halini adamlarımla sana bırakıyorum.
Şaşkın Francis. Benim de sana bir sürprizim var. Ama kim götürecek bunu? İspanyolca bilen biri lazım.
Uzun zaman Hristiyanların elinde kalmış bir genç götürecek. Şimdi dışarıda bekliyor. İçeri alın.
Kimi görüyorum?
Ah, Peder Anselmo, siz ha?
Ali, sevgili kardeşim. Anselmo yok artık.
Müslüman oldunuz demek. Hidayetiniz için çok dua etmiştim. Şükürler olsun Allah'ım, ne kadar sevindim.
Bugüne kadar nerelerdeydin?
Uzun zamandır Tunus dışındaydım, yeni geldim.
Biriniz bana bir şeyler söylesin. Nereden tanışıyorsunuz?
Uzun hikaye. Sonra anlatırım.
Ali, şu mektubu derhal korsan gemisine götür.
Başüstüne efendim. Müsaadenizle.
Bekle Ali.
Bu kitabı da Francis denen o papaza ver. Benim gönderdiğimi söylersin.
Tabii.
İçime bir kurt düştü. Ya Anselmo gelmezse? Olur mu? Eli boş İtalya'ya dönersem Hristiyanlara ne derim? Böyle bir şey benim sonum olur.
Ne o papaz efendi, sevinçten dua mı okuyorsun? İyi anlaşmaydı. Daha çok rehinemiz var. Bu ilk partiydi. Yarın iki mislini alacağız.
Bakıyorum da keyfin yerinde.
Olmaz mı? Senin papaz ne zaman gelecekmiş?
O papaz değil artık. O hain. Sicilya'ya dönünce hak ettiği cezayı çekecek.
Elindeki kitap ne?
Hiç, hiçbir şey. Sen git altınlarını say. Hadi.
Tamam tamam papaz efendi, kızma.
Bir bakalım neler saçmalamış. Hristiyanlar reddiye. Bugün İsa aleyhisselama gökten indirilen İncil hiçbir memlekette yoktur. Hristiyanların ellerinde dört türlü İncil vardır. Bunları yazanlar Metta, Luka, Markos ve Yuhanna'dır. İncil'i ilk değiştirenler bunlardır. İftiraya bak. Vay hain.
Evet. Krista.
Hristiyanlığa reddiye. Lütfen bana da oku Alex. Gerçeği bilmeliyim. Öğrendiklerini anlat. Lütfen oku.
Vaftiz suyu meselesine gelince. Bilmek lazımdır ki papazların kilise havuzuna senelerce evvel koydukları halde bozulup kokmayan sular vardır. Bu Hristiyanların avam takımının hayretine mucip olur. Onlar bu hali kilisenin üstünlüğüne atfederler. Bilmezler ki bu suyun bozulmadan senelerce kalması, içine atılan tuzun çokluğu ve pelesenk yağındandır.
Papazlar onu gece yahut halkın göremeyeceği bir zamanda yaparlar ki bu da papazların hile ve desiselerinden biridir. İşte şimdi mahvolduk. Eğer Hristiyanlar bunu bir okurlarsa...
Demek teklifimizi kabul etti.
Evet efendim. Fakat kitaba pek memnun olmadı.
Kitap mı?
Efendim, Papaz Francis'e yazdığım eserin İspanyolca tercümesini göndermiştim.
İyi etmişsin. Lakin eseri biz henüz görmedik.
Size takdim etmek istemiştim. Fakat bu olay oldu. Özür dilerim.
Estağfurullah. İnşallah şu sıkıntıyı atlatalım, okuruz. Evet, artık hazırlıklara başlayın. Vezir.
Buyurun efendim.
elli Levent hamal kılığında gemiye gitsin. Ali.
Emredin efendim.
Sen de Leventlerin başına git. Esirleri alıp malların boşaltılmasına nezaret edeceksin.
Baş üstüne efendim.
Peder! Peder, Müslümanlar gemiye çıkmak üzere.
Ne?
Altınlarım geliyor. Yani şey, herhalde Müslüman olan papaz geliyordur.
<laughs> Papaz mı? <laughs>
Hristiyanken Müslüman olan hain.
Hangi Müslüman? Eskiden Hristiyanmış. Hristiyan ha? Ya sen kimsin? Hristiyan mısın?
Peder bırak dalga geçmeyi, şimdi sırası mı?
Hmm, demek bir Hristiyan.
Dünden beri okuyorsun. Bırak şu kitabı.
Ee, dur, ne yaptığını sanıyorsun sen? Biz reddedildik. Biz reddedildik. Hristiyanlık bitti.
O kitapta ne yazdığını bilmiyorum ama sen delirmişsin. Müslümanlar gemiye geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Seni reddediyorum. Seni reddediyorum.
Gemiye çıkıyorlar, ne yapacağız şimdi?
Ya.
Bunlar Müslüman askerler olmalı. Papaz aklını kaybetti. Askerler gemiye çıkıyor. Şimdi ben ne yapacağım? Onlarla baş edemem.
Rehineler nerede?
Rehineler mi?
Evet papaz efendi. Sözümüzde durduk. Rehinelerle malları almaya geldik.
Hangi rehineleri?
Ne demek oluyor bu şimdi? Rehineler nerede?
Sakin olun. Rehineler ambarda. Bunlar da malları.
Onları derhal serbest bırakın yoksa...
İstediğiniz olsun.
<laughs> İstediğiniz olsun.
Esirleri ambardan çıkartın. Sizler yağ fıçılarını, malları taşıyın.
Elhamdülillah büyük bir badireyi kazasız belasız atlattık. Yalnız anlayamadığım bir husus var.
Nedir efendimiz?
Nasıl oldu da bu kadar çabuk teslim oldular?
İhlasla yazılmış eserin bereketi. Korsanlar papazın desteğini kaybedince gemiye hamal kılığında giren Leventlere teslim oldular.
Korsanlar bütün gün papazın kitabı okuduğunu söylediler. Biz gemiye çıktığımızda ne söylediğini bilmiyordu.
Peki Abdullah nerede?
Eserini size takdim etmek istiyordu. Birazdan gelir efendim.
Buyurun efendim, sizi bekliyorlar.
Sultanım.
Hoş geldin. Sefalar getirdin Abdullah.
Sultanım, eserimi takdime geldim. Buyurun.
İsmi de güzel. Tuhfetül Erib fir reddi ala ehli salib. Hristiyanlığa reddiye. Yeri gelmişken bir kere daha hatırlatmakta fayda var ki alimin mürekkebi şehidin kanından üstündür. Tebrik ederim.
Hidayeti veren Allahü Teala'dır. Eğer o hidayet vermeseydi Anselmo Turmedo nasıl Abdullah tercüman olabilirdi? Krista.
Neden gerçekler saklanıyor bizden? Bizim için geç mi Alex?
Hayır Krista. Yalnız
Evet, yalnız.
bunu gönülden istemelisin Krista. Kendi rızanla Müslüman olmalısın.
Bunu biliyorum Alex. Aklım ve gönlüm Müslüman olmamı söylüyor. Doğru yolu seçtiğime inanıyorum. Hak dini bize nasip oldu.
Allahü Teala'ya hamdolsun. Karanlıktan aydınlığa çıkardı bizi. Müslüman olanlar ne bahtiyar insanlardır. Allahü Teala bize kafidir. O ne güzel bir vekildir. Kuvvet ve kudret O'nundur. Allahü Teala'nın salat ve selamı Muhammed Aleyhisselam'a ve onun eshabına olsun. Hamd ve şükürler alemlerin sahip ve yaratıcısı olan Cenabı Hakk'a mahsustur.
İslam dinine girmeyi kendi arzunuzla mı kabul ettiniz? O halde İslam dinine girişin merasimine başlayabiliriz. Şimdi benim söylediklerimi aynen tekrar ediniz. Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluhu.
Hayırlı olsun.